Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Arkadaşlar kuralımız hareketsiz elif. Buradaki görmüş olduğumuz elif harfi. Hareketsiz yani üzerinde üstün bir hareke yok. Ya da altında esre bir hareke yok i sesini veren. Ya da ötre hareke yok u sesini veren. Bu üçünden bir tanesi olmadığı için bu elif harfinin üzerinde ya da altında hareketsiz olmuş oldu. Ve hareketsiz elif okunmaz. Kendisinden önceki üstün harekeli harfi bir elif miktarı uzatır. Yani burada Y harfimiz var. Y'yi buradaki hareketsiz elif uzattırıyor. Y diye. Yani bir elif miktarı uzatıyoruz. Örneğin M harfi. M harfinden sonra hareketsiz elif geldi. Dolayısıyla M'yi uzatmamız lazım. M diye bir elif miktarı. Eğer buradaki elifin üzerinde bir hareke olsaydı, üstün ya da ötre ya da altında esre olsaydı o zaman uzatma harfi olmazdı. Uzatma harfi olabilmesi için kendisi hareketsiz olacak. Hiçbir hareke gelmeyecek. Ondan evvelki harfin harekesi de üstün bir hareke olacak. Bu da üstün hareke olmuş oluyor. G harfini uzatan burada hareketsiz elif var. Gale. Bakın G'yı uzattım bir elif miktarı. Gale. Burada misal peltek Z'yi uzatmamız gerekiyor. İze diye. Çünkü hareketsiz elif var burada. Z'yi uzatan. Burada da hareketsiz elif var. G'yı uzatan. Ade. Same. Mate. Kitabu. Ehafu. Azabu. Zahiru. Eta'a. Ta'amu. Ehane. Burada mesela ikisini de uzattık. İkabu. Meta'u.
Kâne, kemâ, esâbe, yezâlu, sırata, cami'u, erâde, bizâti, erâke, mâleke, mâ bâlu, ebâne. Şuna çok dikkat edin arkadaşlar. Uzatmamız gereken harfleri uzatmıyoruz. Ne zaman hareketsiz elif görüyoruz ve ondan evvelki harfin harekesinde üstün var, o zaman o harfi uzatıyoruz. Bir diğerki derste görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.